Oh, biz bize kaldık nihayet.
Ay sana da yaranılmıyor yani Memduh amca. Adamın bir cam silmediği kaldı ya.
Biz mi dedik gel diye?
Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Çok güzel ev. İnşallah hepinize uğur getirsin.
İnşallah.
Bu evin yeni kuralları olacak. Bundan böyle gece ondan sonra dışarıda olmak yok.
Bu ne şimdi? Sıkı yönetim mi?
Bundan sonra böyle.
Of dede ya.
Sizin iyiliğiniz için kızımın emanetisiniz siz bana. Ona söz verdim. Başınıza bir şey gelse, biri size bir fenalık yapsa ben ne yaparım? Öbür tarafta yüzüne nasıl bakarım?
Tamam dedeciğim. Sen nasıl istiyorsan öyle olsun. On diyorsan on.
Ya abla. Ha bak, ne zaman evlenirsiniz, kendi düzeninizi kurarsınız, o zaman nasıl isterseniz öyle yaşayın.
Ben evlenmeyi düşünmüyorum yalnız.
O kadar aptalını bulamazsın zaten. Gerçi sizin işiniz de çok zor. Şu zamanda doğru dürüst bir erkek bulmak, deveye hendek atlatmaktan zor. Yanlış mıyım Esra kızım?
O kadar doğru söylüyorsun ki Memduh amca. Hadi adamı buldun. Ya ailesi manyak çıkarsa? E, bunun kaynanası var, görümcesi var.
Bir yorgunluk kahvesi içmez miyiz?
Heh.
Herkes sade mi içiyor?
Benimki şekerli.
Ben az şekerli.
Sade.
Yalnız şey, e, şeker bulamazsan istersen komşudan isteriz.
Herkese sade yapıyorum.
Bir daha seni görmem diye düşünüyordum.
Ben de.
Ben sana ne dedim? Ha? Ben sana ne dedim?
Ne dedim?
Bir daha karşılaşacaksınız dedim. Gördün mü işte? <laughs> Ama ben bu kadarını beklemiyordum. Pes.
Ay kalbim duracaktı onu karşımda görünce.
Ya aynı apartmandasınız.
Yavaş.
Ay çok heyecanlı.
Hı hı. Hele dedem varken çok heyecanlı.
Ama ısrar etti ama gitmeyin diye fark ettin mi? Bütün gün de uğraşıp durdu. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bu çocuk sana ölüyor.
Var değil mi bir şey?
Sen deli misin? Yandı buraları hep. Kahve, kahve taşıyor.
Şu aldatma hikayesi yalandı değil mi Esra kızım?
Konuştuğun kimse var mı şimdi peki?
Ay yok Memduh amca yok, ben İnci gibi işimdeyim gücümdeyim ben de.
Hayırlısı. Bizimki de öyle. Kimseleri beğenmez. Konuştuğu, görüştüğü kimse olmadı bugüne kadar.
Tabii tabii.
<laughs> Ee, Allah Allah, Esra yazıyor burada.
Ee, şey o diğer Esra o.
Hangi?
Üniversiteden.
Radyodan. Ee,
Üniversitedeydi. Radyoya geldi. Uzun boylu, sarışın.
tabii ben onu unuttum ben.
Açsana kızım şu telefonu. Aç artık, kafamız şişti yahu.
Alo.
İnci, biraz konuşabilir miyiz?
Biz de şimdi oturduk, yorgunluk kahvesi içiyorduk. Ben seni sonra arayayım mı?
Dur, kap kapatma. S- sakin bir yere geç konuşalım lütfen.
Tamam, oldu. İyi yolculuklar. Annene selamlar.
İnci.
Selam söyledi.
Hı.
Bodrum'a gidiyormuş.
E kalsın orada. Dönmesin hiç. Güzel yer.
Hiç sevmem.
Aa niye?
Babalarıyla orada tanıştıydı rahmetli. Tatile diye gidip. Neyse.
Elektrikçiyi aradın mı sen?
Han mıydı ev sahibinin adı neydi? Ha, o ben hallederim dedi.
Ne münasebet. Sabahları ekmek de getirsin oldu olacak.
Hiç. Yani. Hiç.
Abla sen olur dedin ama ıspanağı yıkamak iki gün sürer. Ay zaten biz hiç onu almayız ki, eve bile sokmayız.
Baba istedi Gülben. Benden istedi. Benim ne yapıp edip o tabağı onun önüne koymam lazım. Gözümün içine baktı. Gülümsedi. Uzun zaman sonra ilk kez. Kızım dedi ya. Hem de öyle lanet okur gibi değil. Bayağı gülümseyerek söyledi. Gördün zaten değil mi? Yanımdaydın sen de.
Evet. Seviyor aslında bizi. Belli edemiyor. Ama ben anlıyorum.
Seviyor tabii. İlk göz ağrısıyım ben onun. Kolay mı?
Yo değilsin ki.
Ne?
E, hani sen dedin ya abla, hani ilk karısından oğlu varmış, ölmüş. Sonra babam onu uzun süre unutamamış diye dedin ya hani, onu diyor, diyorum.
Sana güvenip de anlatan da kabahat be. İki dakika mutlu oldum be. İki dakika. Ama anladım sen. Babadan kıskandın beni değil mi?
Abla olur mu hiç öyle şey? Ben ne kadar sevindim demin. Hep içimden şükrettim ne güzel ne güzel diye.
Safiye mutlu olmaya görsün. Bütün dünya düşman kesilir zaten.
Niye öyle diyorsun abla?
Tamam kes be. Bayrama söyle ıspanak alıp gelsin bir koşu. Daha soğanları yıkamam lazım leş gibi. Ellerim de leş gibi sabunlamam lazım her şeyi. Git çabuk. Bir daha da o konuyu açarsan seni mahvederim.
Abla senin kitapları da buraya diziyoruz.
Tamam.
E bunların hepsi bekar o zaman.
Kimlerin?
Üstümüzdekilerin. E kadının yaşı var. Oğlan da genç değil. Hepsi beraber yaşadığına göre bunlar hepsi bekar.
Bize ne dede ya?
Olur mu kızım? Evimize girip çıktı adam. Nedir kimdir bilmemiz lazım.
Bence o kadın kesin duldur. Hatta kocasını öldürmüş bile olabilir.
Yok yok. Tuhaf bir aile bu. Kardeşi koluna değdi diye nasıl avaz avaz bağırdı kadın. Gördünüz değil mi?
Ay evet ya. Ne kadar utandı Han.
Ah bak işte yine yaptın.
Ne yaptım?
E acıdın adama. Benim kafama yatmayan bir şey var.
Ha, başladı C S I Memduh.
Madem bu kadar kardeşi var, madem hepsi beraber yaşıyorlar, neden sana hastanede kimsem yok dedi? Acındırdı kendini.
Çok güzel soru yalnız.
Hı?
Ya yok dede, acındırmadı o.
Başka kimsesi yok dedin. Haline üzüldüm de kaldım dedin. Ne diye kaldın kızım sen bu adamın yanında?
Kusura bakmayın geciktim. Bu yeni gelenlere anahtar yaptırdım da dış kapı için.
Kim o, Bayram mı?
Evet. İyi düşünmüşsün.
Gidip vereyim geçe kalmadan. O amca da huysuzcuna biraz belli.
Bıraksan ben veririm.
E siz zahmet etmeseydiniz.
Ver ver. Bir şey konuşacaktım zaten.
Bu adam resmen yalan söylemiş sana. Kandırmış seni.
Ya dede yok vallahi o gece kimse yoktu ya, yalnızdı.
Bir tek yanında sen vardın öyle mi? Vah benim saf kızım vah. Ama bir daha gelsin ben ona gösteririm.
Ay dede.
Sahipsiz sandı seni.
Ay dede ne olur sakın bir şey deme. Ne kadar efendi insan gördün sen de.
Neden ailesinin değil de senin kalmanı istedi yanında? Hadi bana bunu izah et. Hı?
Hatırladım. Babası hasta. Onlar evde ona bakıyorlar. Yani o yüzden yoklardı. Zaten ablasını gördün sorunlu.
Hepsi mi sorunlu bunların? Dört kardeşiz dedi, dört. Hadi onları geçtim. Koskoca adam hiç mi arkadaşı yok bunun? Anladım ben. Mahsus söyledi sana. Seni gözüne kestirdi.
Harbiden mi ya?
Asabımı bozmasın benim.
Dede tamam tamam görmeyiz bir daha, olur biter.
Dede.
Sen dur.
Dede bak ne olur sakın rezil etme beni, bir şey söyleme. Belki kapıcıdır, ben açsaydım, sen otur.
Merhaba. Rahatsız ediyorum ama dış kapının anahtarını vermeyi unutmuşum. Buyurun.
Kapıcı getiremiyor muydu?
Efendim?
Çok teşekkür ederiz, çok makbule geçti.
Rica ederim.
Siz zahmet etmeyin bundan böyle. İhtiyaç hissedersek biz kapıcıya söyleriz.
Olur. Nasıl isterseniz.
Dede ne yaptın sen? Adamı kovmaktan beter ettin.
Zırt pırt gelmesin böyle. Nerede duracağını bilsin. Genç kız var bu evde.
Dede ben kazık kadarım. Sandığın kadar da aptal değilim.
Anan da kazık kadardı baban onu ayaküstü uyuturken. Bunun yaşla alakası yok.
Ya şu konuyu açıp durma. Annem yanlış adamı sevmiş olabilir ama ben annem değilim.
Ama dünya aynı İnci. İnsanlar kötü. Saf gördüğünü acımıyor kimseye.
Ben saf değilim. Aklım var benim. Sen görmesen de arada sırada kullanıyorum ben onu. Evi çekip çevirirken, sizi memnun etmeye çalışırken, kimseye muhtaç olmayalım diye koştururken kullanıyorum ben o aklı.
Ona bir sözüm yok yavrum. İnsanlar bizim gibi değil diyorum. Fırsatını buldu mu insanı kandırıp...
Tek mesele bu mu? Erkekler mi? Onlara kanıp kanmamak mı bütün derdimiz?
Hayır ama...
Ee, neden öyleymiş gibi davranıyorsun o zaman?
Bir tanem. Ben biliyorum senin ne kadar aklı başında biri olduğunu.
O zaman azıcık güven bana. Lütfen. Ne ben annem gibiyim ne de herkes babam gibi.
Biliyorsun korktuğu için böyle yapıyor abla. Sana güvenmediğinden değil.
Hata yapmaya bile hakkımız yok. Ya ben belki düşe kalka öğreneceğim.
E o da düşenlerin kalkamadığına tanık oldu sonuçta. Onun da bildiği o. Kızını koruyamadığı için senin üzerine titriyor.
O kızını kaybettiyse biz de annemizi kaybettik. Travmanın alasını yaşadık. Çocuktuk ama atlattık, bitti.
Atlattık mı sahiden? O yüzden mi iki yıldır babam gibi bir alkolikle birliktesin? Abla, ben sen sevmiyorsun diye öyle söyledim yoksa...
Yok haklısın. Yoksa niye mutsuz olduğum bir ilişkiyi sürdüreyim ki? İyileşsin istedim. Olmadı. Bırakırsam daha kötü olur diye korktum. Neyse. Ayrıldık zaten.
Demek ondan kafayı yedi o, onu sorup durdu.
Kim neyi?
O da dedem gibi takmış kafayı ana. Onu sorup durdu ikide bir.
Şeytan diyor bas nikah, evlen şu adamla, kapat herkesin çenesini.
<laughs> O manyak ablası başındayken sıkar biraz.
Şaka yapıyoruz herhalde. Aa, bana ne be? Allah sahibine bağışlasın. Al bunu yap sen.
Şş, bana bak, sen de ileride onun gibi olmazsın değil mi? Sevgililerimi korkutup kaçırmazsın.
Senin sevgililerini yerim ben. Ya. <laughs> Düzgün yap şunu.
Uf, en zor işi de bana verdin ya.